Avrat. Avrat bana bir yemek koy da gel ya. Hadi. Avrat. Hadi. Bir. Lütfen yok. Lütfen. Hadi. Hadi. Zaten şey çok yor. Zaten yorgunum. Yorgunum. Hadi avrat. Hadi yorgunum. Yemek hazırladı ben yiyen. Hadi avrat. Bırak bırak. Bana bana masal anlatma. Ben sizin ne yaptığınızı bilmez miyim? Ha? Ha? Ben sizin ne yaptığınızı bilmez miyim? Kahvede oturursunuz böyle parçalar gibi, ben sizi bir bilmez miyim? O kayı oynatırsınız. Ondan sonra gelip de bize bize yemek istersiniz. Yemek istersiniz ha? Ha? Yemek istersiniz ha? Ben senden bir şey istedim. Onu da vermedin. Lanet gelsin senin, seninle yaptığım evliliğe, seninle yaptığım cehenneme. Nereden gelip aldım seni? Baba, babandan. Ha? Nereden aldım ben seni babandan? Lanet gelsin senin yapacağın karılığa, kıza da, karılığa da. Bırak ya, ben gidiyorum. Ben gidiyorum, evden ayrılıyorum. Hava alıp geliyorum arkadaş. Evet. Pardon. <laughs> Love. Ben artık sinirden <laughs> sinirden <clears throat>